Herkese iyi günler diliyorum. Ben Zeliha Saraç. Çapraz Kur'a hoş geldiniz. Hemen canlı yayın telefonlarımı vereyim. sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi, sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi. Ee, WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir, sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir. Enver Aykan şimdi yayınımızda. Hoş geldin Enver.
Merhaba Zeliha Hanım, hoş bulduk.
Ee, şimdi E C B var tabii, Avrupa Merkez Bankası. Bir de bizim ilgilendiğimiz taraf tabii bu bağlamda Euro T L, dolar T L, Euro dolar paritesi. Çünkü e, insanlar şu an ona kilitlendi.
Evet.
Ne alabiliyor ne satabiliyor. Satamıyor, daha yükselir şeyiyle, korkusuyla alamıyor, çok yüksek diye. Öyle bir durum söz konusu. E, bunun dışında alternatif araçlarda şöyle e, bir baktık. Altın da keza bak dört yüz yetmişlere geldi. Orada aynı durum var. Satamıyor, belki yükselir diye, alamıyor <laughs> çok yüksek diye. Genel böyle bir durum var Enver. Şimdi başlayalım istersen öncelikle Avrupa Merkez Bankası toplantısında böyle çok değişik bir şey gelir mi gelmez mi sorusuyla.
Evet, e, muhtemelen önemli açıklamalar gelecek görünüyor tabii son e, gelişmeler eşiğinde. Özellikle Fed'in son para politikası değişikliği ile ortalama enflasyon stratejisine geçmesi, yani uzun süre e, dolar para arzını geniş tutacak olmasıyla beraber Avrupa Merkez Bankası'nın da şu anda bir şeyler yapma gerekliliği ortaya çıktı. Neden? E, güçlü Euro'dan dolayı ve bunun yaratabileceği sorunlardan dolayı. Ee, ekonomik toparlanma biraz Mayıs ayından sonra hızlı bir şekilde gerçekleşti. Ama Ağustos ayı ve sonrasına ilişkin olarak bir ivme kaybı e, görüntüsü muhtemelen söz konusu olacak. E, bir de tabii bu noktada e, özellikle e, güçlenen euronun enflasyon e, tarafında aşağı doğru baskı yapma ihtimali ki deflasyon endişeleri son e, gerçekleşen verilerle beraber biraz daha ön plana çıktı. Ve ticaret konusunu tabii zora sokması, malum ihracat kabiliyetini azaltması bu sorunlu dönemde. E, zaten bir e, Gerek Amerika ile olsun, gerek İngiltere ile olsun bir gümrük bariyeri sorunu şu anda A B'nin söz konusu olacak. Bir de tabii güçlü Euro'nun getirdiği malların pahalılaşma etkisiyle beraber bunun ihracat tarafına baskı yapma ihtimali söz konusu olabilir. Dolayısıyla bugün Avrupa Merkez Bankası bu konudaki duruşunu belli edecek. Hem yapacağı açıklamalarla hem de aynı zamanda ekonomik projeksiyonlara yapacağı e, yönlendirmelerle, değişikliklerle yılın geri kalanı açısından nasıl bir pozisyonda olacağını e, belirtecek. Ve tabii bu e, mevcut temkinli iyimserlik yaklaşımında bu ihtiyatlılık dozunun biraz daha arttığını biz görecek olursak bu yıl sonundan önce Avrupa Merkez Bankası'nın da bir ilave parasal genişleme e, devreye sokması ihtimalini de e, ön plana getirecektir e, bu noktada. Bu çerçevede de zaten kısa vadede Euro'nun seyri ve dolar endeksinin seyri açısından belirleyici bir etkide e, bulunması da muhtemelen söz konusu olacaktır. Yani hafta başından beri Euro'nun bir değer kaybı vardı. Avrupa Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirme yapması beklentisiyle beraber. Şimdi toplantı öncesi de biraz daha dengeli seyretmeye çalışıyor. Dolar endeksi biraz tepkisini veriyor görüntüsü var. Açıklamalarla beraber nasıl şekilleneceğini göreceğiz.
Telefonumuzu ben tekrar vereyim. Bizi dinleyenler arayabilirler. Enver Erkan yayında sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Ee, tabii son dönemde piyasalar hızlı, volatil durumda. Merak ettikleriniz vardır illaki. sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi. Bizi hem e, radyodan dinleyenler hem de internetten dinleyenler, Periskop'tan, YouTube'dan izleyenler, dinleyenler bu numaradan bize ulaşabilirsiniz diyelim. Ee, peki o zaman yayının başında söylemiş olduğum peki bu işte gerek euro, gerek dolar, gerek parite, gerek altın, e, yatırımcı da bunları merak ediyor. Kitlendi aslında. Borsa İstanbul'da da sanki farklı bir görüntü de var orada da. Yani küçük yatırımcı geldi, girdi, para kazandı ya da kaybetti o dönemde. Şimdi duruyorlar anladığımız. Yani hacimden öyle görünüyor en azından. Öyle yorumlayanlar var. Sen ne dersin? Toplu soru oldu sana.
Evet, şu anda e, tabii bir yatırımcı elbette bir bekleme e, durumunda olması gayet normal. E, çünkü iç ve dış belirsizlikler e, söz konusu. Biz endeksin zaten e, bir süredir belli bir bant aralığına sıkıştığını ve yukarı doğru gitmekte zorlandığını e, görüyorduk. E, ara ara bazı haberlere, e, bazı hisselere, üç beş hisseye etki eden e, bazı e, haber akışları söz konusu olabiliyor ama şu an genel endeksi yukarı çıkartma e, görüntüsünden uzak. Biraz tabii dolar T L'nin oynaklığı ve belirsiz durumu var. Özellikle şu aşamada Merkez Bankası'nın para politikasını uygulama dozunun kuru aşağı çekmekte yetersiz kaldığı görüşü hakim. Ee, ki zaten yedi elliye yakın bir fiyatlama yapıyor şu aşamada da. Ee, ve tabii ekonomik göstergeler başta enflasyon olmak üzere bu konudaki belirsizliği arttırıyor.
Jeopolitik gelişmeler tabii önemli. Akdeniz ekseninde gerçekleşen, özellikle A B ve Yunanistan'la diplomasi şeklinde ilerleyen durumun tabii masada kalması konusu önemli. Yani diplomasi kanalının kullanılmaya devam etmesi, diyalog ortamının devam etmesi bu konuda önemli. Ve bu konuda taraflardan gelen açıklamalar halen gerginliği arttıracak ya da yüksek seviyede tutacak nitelikte. Buradan da gelen bir belirsizlik var. Yabancı zaten piyasada etkin değil, yerli ağırlıklı bir piyasa e, şeklinde ilerliyor durum. Dolayısıyla yabancı piyasalardaki duruma da şu an çok entegre olabilecek bir durumumuz yok. E, malum e, yurt dışı piyasalarda önemli bir teknoloji satışı söz <clears throat> konusuydu. Şimdi biraz bunun tepkimesi verilmeye çalışılıyor görünüyor. Tabii e, bu mevcut gelişmeler de önemli. Yani e, aşı tedavi çalışmalarına ilişkin e, haber akışları söz konusu. Trump-Çin gerginliğine ilişkin haber akışları söz konusu. Piyasa bunları bir arada değerlendiriyor elbette. E, ve tabii bu noktada e, biz e, geniş perspektifte ucuz bir görüntü sergiliyor olmamıza rağmen e, temel dinamiklerin şu noktada bu iskontoyu doldurmada zorlanmamıza neden olduğu görülüyor. Yani genel anlamda aslında borsanın sıkışması yukarı doğru bir patlama göstermeye eğimli olsa da e, geniş vadede düşünüldüğü zaman kısa vadedeki belirsizlikler şu aşamada o patlamanın yapılmasını e, bir anlamda zorlaştırıyor görüntüsü var. E, ve bu çerçevede de endeksin biz son dönemde belli bir bant içinde yönsüz kalarak sıkıştığını gözlemliyoruz.
Şimdi sorular geliyor Enver. Ee, Rüzgar Arslan Euro dolar beklentisini sormuş. Tek tek sorayım sana, e, sana sen de kısa kısa yanıtlarsan süper olur.
Evet.
Birkaç soru var. Evet. Euro dolar.
Evet, Euro dolar tabii e, bugün E C B'den, Lagarde'dan gelecek açıklamalar önemli. E, bu noktada ben biraz daha Avrupa Merkez Bankası'nın e, ihtiyatlı bir e, duruş sergilemesini, ekonomideki aşağı yönlü riskleri ön plana çıkarmasını ve bu aşamada da her ne kadar Draghi eskiden belli bir euro kuru e, hedefimiz yok diye üstüne basa basa söylese de bu noktada Euro'nun çok üste çıkmasına izin verecek e, bir duruş sergilemeyeceğini düşünüyorum. Yani bir anlamda şu anda Fed'in de çok geniş tabanlı bir e, parasal genişleme ile beraber e, doları düşük tutacak olması durumunun e, Euro'ya doğru yapacağı etki itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın mevcut politika düzeninde işini zorlaştırması durumu var.
E, dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası bir e, ilk aşamada sözlü müdahale, daha sonra da ek parasal genişleme itibarı bu noktada bir hareket alanı değerlendirmek isteyecektir. E, bu aşamada da baktığımız zaman gelinen seviyeler itibariyle o paritede bir on altı doksanlar, bir on yediler, bu düşülen seviyeler, bunun aşağısına geçilmesi paritede satış baskısını arttırabilir görüntüsü var. E, geniş çaptaki trendin kırılması açısından da yukarıda bir on dokuz, bir on dokuz yirmiler şu aşamada önemli görünüyor. E, teknik görüntü itibariyle de e, şu anda oyun alanının bu olduğunu ve bu üst, alt üst bandın dışına çıkılması durumunda bir Euro'da geniş çapta bir yön tayini söz konusu olacağını düşünüyorum. Ama kısa vadede tabii görüntüyü bugün E C B'nin yapacağı açıklamalar belirleyecek görünüyor.
Şimdi Cem Kara demiş ki dolar T L A B D seçimlerinin etkisiyle Kasım'da hızlı bir yükseliş e, yapar mı bekliyor musunuz? Gerçi dolar endeksi ya da dolar e, seçime doğru ne yapar diye ben bu soruyu böyle sorayım.
Evet, şimdi dolar endeksinin bir toparlanma çabası var. Ee, ama tabii e, Powell miladı ile beraber de bir gerileme momenti içerisine girmişti Fed etkisiyle beraber. Zaman zaman e, piyasalarda işler karıştığı zaman dolara olan ilginin arttığını görüyoruz ve bu dolar endeksine pozitif bir şekilde yansıyor. Bizdeki durum kura olan etkisi dolar endeksinin düştüğü dönemlerde aşağı doğru pek bir yansıma şeklinde olmuyor. Ama dolar endeksinin yukarı doğru gittiği dönemde, yani doların önemli para birimlerine karşı, hatta daha doğrusu diğer para birimlerine karşı değer kazandığı bir ortamda kura ilave etki yapabiliyor. Şu an T L'nin genel anlamda bir Merkez Bankası'nın para politikasının komplikeleşmesi, yani resmi bir düzlemde faiz arttırımı yapmayarak piyasa likiditesi yönetmeye devam etmesi. Şu aşamada da ilave bir adım atmıyor görüntüsü var. Ağırlıklı fonlama maliyetinin biz e, bir süredir yüzde on virgül on seviyeleri, on virgül on beş civarlarında seyrettiğini görüyoruz. Yani orada bir ilave yukarı doğru hareket şu anda yok. E, tabii yirmi dört Eylül'de Merkez Bankası'nın ne diyeceği de çok önemli elbette. E, ve tabii Türk lirası üzerinde zayıflık oluşturabilecek diğer faktörler, işte enflasyonda artış, yüksek cari açık, bütçe açığı gibi faktörler, e, bunlar tabii ki e, kırılganlık, hassasiyet unsurları oluşturan durumlar. Yani bu negatif reel faiz durumu şu an halen T L'nin durumunu etkiliyor görüntüsünde. E, o yüzden dolar T L görüntüsü e, yakın vadede de geniş düzlemde de yukarı doğru eğilim göstermeye devam edecek görünüyor. Dolar endeksinin seyri biraz karışık olabilir. Konjüktürel tepkiler verecektir. Seçim fiyatlaması ve piyasa düzeltmesi getirecek diye bekleniyor ama seçim fiyatlamasına da öyle tek boyutlu bir şekilde bakamıyoruz. Çünkü Trump bir tarafta konjüktürel risk olarak görülürken bir tarafta da mesela e, özellikle Amerikan şirketleri perspektifinden baktığınızda kurumlar vergisi yaklaşımları bakımından bu sefer Trump pozitif, Biden negatif gibi bir sonuç ortaya çıkıyor.
E, tabii seçim döneminde yapılacak açıklamalar, kampanyalar önemli. Trump muhtemelen agresif bir Çin politikası izlemeye de devam edecektir. Yani biz zaman zaman dolar endeksinin yukarı doğru tepki verdiğini göreceğiz ama Fed politika etkisi bence bu noktada dolar endeksinin aşırı bir yukarı doğru trend oluşturmasına da imkan vermeyecektir görüntüsü var. Yani ben şu e, koşullar altında biraz daha inişli çıkışlı bir seyir olmasını e, küresel dolar hareketi açısından beklerim.
Peki, e, Taner Mer- Mertoğlu demiş ki Enver, bu ay Merkez Bankası'nın faiz artırmasını bekliyor musunuz? Yoksa dolar T L yedi altmış üçü geçmesini beklenecek? Neden yedi altmış üç demiş bilmiyorum. <laughs> E, canlı, canlı yayın telefonu da vereyim.
Şimdi <laughs>
sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi, sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi. Hadi canlar arayın bakalım. E, WhatsApp numara sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir. Evet Enver, sendeyim.
şimdi dolar T L kurunun zaman zaman dinlendiği seviyeler var. Aşmakta zorlandığı seviyeler var. Ama bu seviyeleri de bir şekilde aştı e, daha önce. Şu sıralar bu seviye yedi elli gibi görünüyor. E, ama tabii e, resmiyette e, Merkez Bankası'nın bir e, kur eşiği söz konusu değil. Yani politika e, hedeflemesi anlamında bakıldığında direkt kur hedeflemiyor tabii ki ama e, enflasyon hedeflemesi yaptığından dolayı aslında kurun durumu ilgilendiriyor e, bu aşamada. E, ve kurun volatilitesi konusu önemli tabii ki. Şu aşamada bu oynaklığın e, önüne geçilmek, e, geçilmesi hedefleniyor. Ve Merkez Bankası bu noktada e, yanal politika e, adımları ile beraber e, şu an bu süreci yönetme e, noktasında. Yani bazı pandemi döneminde arttırılan likidite önlemlerinin geri çekilmesi, e, piyasada fonlama maliyetini arttıracak bir şekilde bankalara günlük, gecelik borç verme limitlerinin ayarlanması, bankaların bu noktada üst banda ve gece, gecelik e, geç likidite penceresine yönlendirilmesi suretiyle beraber piyasadaki ağırlıklı fonlama maliyetinin arttırılması, yani T L maliyetinin arttırılmasıyla oluşan bir piyasa faiz artışı söz konusu. E, ve şu an e, fonlama maliyetinin geldiği noktalar faiz koridorunun dışında. Üst bandı geçmiş, üst band ve geç likidite penceresi arasında bir noktaya oturmuş durumda. Dolayısıyla Merkez Bankası şu an fiiliyatta oluşan durumu resmiyete döker mi konusunda iki tane opsiyon zaten öne çıkar. Bir, politika faizini direkt olarak arttırması. Şu an çünkü sekiz yirmi beş olan politika faizinin bir işlevselliği söz konusu değil. Piyasada geçerli olan oran bu değil. Zaten T L fonlama maliyetlerini bankalar kendi uyguladıkları faiz oranlarını direkt olarak yansıttılar. Tahvil faizlerinin zaten bu seviyeyle alakası yok. yüzde on üçlerde.
E, ya da e, faiz koridoruna bir teknik ayarlama e, yaparak üst e, tarafı yukarı doğru çekmesi, asimetrik bir hale e, getirmesi ki geçmişte bu zaten Erdem Başçı döneminde uygulanan bir politika e, politikaydı. E, hatta bir dönem geç likidite penceresinin direkt fonlama e, oranı olarak kullanıldığını da görmüştük. E, bu aşamada Merkez Bankası'nın politikasının aldığı hal sade para politikası uygulamasından e, komplike bir para politikası uygulamasına geçiştir. E, ve haliyle e, T L'ye direkt bir etki yapmamaktadır.
Evet.
E, tabii Merkez Bankası'nın e, bu aşamada T L'ye etki anlamında, enflasyon beklentilerini dizginleme anlamında, oynaklığı önleme anlamında aşama aşama para politikasında ilerlemesi beklenebilir. Yani yanal politika hamleleri eğer ki işe yaramıyorsa tabii ki bir noktadan sonra politika faizi üzerinde değişim yapma e, opsiyonunu da saklı tutacaktır.
Evet.
E, yani bunu da yirmi dört Eylül'de yapar mı? Bundan tabii ki şu aşamada ya çok öngörülebilir bir noktada olmadığından dolayı tabii elbette çok emin olamıyoruz şu aşamada.
Hı hı. Doğru. Bir telefonumuz var. Merhaba. Hakan Bey, selamlar.
Merhaba. Merhaba. İlk konuğunuz ben olayım dedim. Deminden arayayım hemen dedim.
<laughs> Hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Enver Bey, size de merhabalar. Kolay gelsin. Ee, e, şimdi dün bir e, gene televizyonda sizi izlerken çok güzel bir yorumunuz vardı.
Merhaba.
Dolar T L ile ilgili bir sinsi sinsi bir tabiri kullandınız. Çok hoşuma gitti. Hakikaten de ben de öyle görüyorum olayı. Böyle yavaş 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 ama sürekli yukarı olan bir görünüm arz ediyor. E, şimdi bu ithal araçlardaki Ö T V artışı tabii bizim artık o araçlara biraz ulaşmamızı imkansız hale getirdi. Ben bundan beş sene önce e, bu arabaları alabilir durumda olan bir orta kademe üst, orta üst düzey yönetici olarak artık alacak durumda değilim.
Hı hı.
Şimdi dolar T L'deki bu artış da bu fiyatların hiçbir zaman bir şekilde aşağı geleceğini pek göstermiyor. Bu fiyatlar yukarı doğru gidecek. Bu birinci e, şeyim. Bu iş nereye kadar gider? Bunu çok merak ediyorum. Yani bu dolar T L'deki e, hani kur hedefimiz yok şeklindeki e, hükümetin açıklaması bunun nereye gitmesi gerektiğiyle ilgili ucu açık bir sanki görüş gibi geliyor bana. Yani sekizde olur, dokuzda olur, onda mı olur? Bunun nerede durması gerek?
Hı hı.
Çünkü psikolojik olarak gerçek kişilerin döviz mevduatları dolar arttığı sürece hiçbir zaman bozulamayacak. Çünkü insanlar her gün para kazanıyorlar.
Hı hı.
Her gün kazandıkları paradan hiçbir zaman vazgeçmeyecekler. Bir de borsadaki yabancı yatırımcının oranının çok düşmesinden dolayı kalan yerli yatırımcı biraz psikolojik olarak panik yatırımcı.
Evet.
Yani en ufak bir düşüşte aman param kaybolmasın diye satışa geçebilecek bir yapıya sahip. Bu da zaten yatırımın, yani Türkiye'deki mevduatın çok kısa bir vadede tutulduğunda en büyük ispatı. Yani üç aylık mevduat bile yok, herkes aylık bağlıyor filan.
Evet.
Benim sorum şu.
Evet.
Bu ucu açık dolar hedefi nedir? Yani nereye kadar gidilmesine müsaade edilebilir? İkinci sorum da eğer Enver Bey yetkisi dahilinde cevap verebiliyorsa bu bankaların hali ne olacak BIST yüzde? Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Hakan Bey çok teşekkürler. Evet Enver. Şimdi bir bu e, bu iş nereye kadar diyor.
Evet, çok Hı hı.
Mesela bu Ö T V'den sonra zaten hakikaten arabalar daire fiyatında. E, git daire al yani aynı dört yüz, üç yüz, iki yüz, çok acayip.
Evet, evet.
Bu iş nereye kadar gider dedi Hakan Bey. Bir de borsada yerli yatırımcı paniktir. Hani bu, bu noktayı soruyor ve bankacılık sektörü tabii haklı olarak.
Evet, sırayla gidelim. Tabii çok boyutlu ele almamız gereken bir e, durum. E, malum e, döviz artışının e, enflasyona olan etkisi ithal mallar üzerinden oluyor. Yani ithal girdi veya nihai mal üzerinden oluyor. Dolayısıyla bu ithalat fiyatlarının yukarı doğru e, gitmesi anlamına geliyor. Şimdi burada e, bir kur etkisinden dolayı otomobil fiyatlarının yukarı doğru artış e, eğiliminin kırılamaması durumu var. İkinci olarak da Ö T V artışı. Ö T V artışı tabii nihai fiyatı yukarı doğru çektiğinde onun da enflasyonist etkisi olacak. Enflasyondaki iyileşmeyi sınırlayacak bir durum yaratıyor. Aynı zamanda ben Ö T V artışında şu e, noktadan okuyorum. E, geçtiğimiz gün e, Sayın e, Albayrak'ın da bir rekabetçi kur ve ihracatı arttırma e, şeklindeki açıklamaları vardı. Yani zayıf T L'nin e, ihracatı arttırıcı etkisi aynı zamanda e, ithal malların maliyetinin artmasının artı vergi bariyerinin eklenmesinde ithalatı azaltıcı etkisiyle şu aşamada cari dengeyi düzeltme e, hedefi e, sonucunu çıkartıyorum ben, anlıyorum ben e, bu noktada. E, vergi artışlarında ithalatı sınırlama amacı ve talebi dizginleme amacı e, olarak bu aşamada yorumluyorum. E, dolayısıyla bu e, noktada biz bu vergi etkilerini hissetmeye devam ederiz. Yani otomobil fiyatlarında e, hem birim maliyet açısından hem de vergili fiyat açısından öyle çok önemli bir e, düşüş olmasını beklemesin tüketici. Yani bir mesela pandemi döneminde ne bekleniyor? İşte talep canlansın diye bir işte Ö T V indirimi yapılır mı ya da Ö T V kaldırılır mı beklentisi var. Yani bunun gerçekleşmediğini, hatta ve hatta Ö T V'nin arttırıldığını gördük. E, bu konjüktür çok değişmeyecek gibi görünüyor. Tabii e, ithal mallar üzerinden kur geçişkenliği anlamında dolar T L'deki yukarı doğru baskı e, bu aşamada devam edecek e, görünüyor. Çünkü halen e, özellikle girdi e, bağımlılığı anlamında sanayideki ithal girdi ağırlığı tam olarak e, bir ikame edilememiş durumda yerli üretim e, ile beraber. Yani üretim de şu anda çok e, önemli oranda e, bir anlamda ithalata bakıyor e, görüntüsü var. Şimdi borsa açısından, borsada malum pandemi döneminde yatırımcı profili bayağı bir değişti. Yabancı yatırımcı iyice ağırlığını azalttı. Konjonktürel koşullardan e, dolayı, piyasadaki gelişmelerden e, dolayı e, bu noktada yabancı payının ilk defa biz yerli payının aşağısına düştüğünü gördük. Tabii bu dijitalleşme döneminde çok önemli oranda yerli yatırımcı ama aynı zamanda e, nasıl diyelim genç ve düşük portföylü yatırımcı e, borsaya iştirak etti bu noktada ve bu yatırımcı profili de evet aynen e, denildiği gibi e, özellikle hareketin arttığı dönemlerde biraz panik eğilimler sergilemeye eğilimli e, ve bu noktada özellikle aşağı doğru giden bir e, harekette mal boşaltmaya eğilimli görülüyor, görünüyorlar. E, yani bu oluşan durumda e, biraz tabii ki borsadaki yerli yabancı yatırımcı ağırlığının değişmesinin de etkisi var. Yani <clears throat> yükselişte yabancının önderlik ettiği bir yükseliş borsada her zaman daha sağlıklı bir şekilde gerçekleşir. Bankaların durumuna baktığımızda bankalar ucuz kalıyor. Pandemi döneminde de çok ucuzladı bankalar. Ama şu an hala ucuz kalmaya devam ediyor. Yani geniş perspektifteki o yükseliş potansiyeli değerlendirilir bir ortamda değil. Ee, ve tabii aynı zamanda bu pandemi döneminde uygulanan bazı düzenlemelerin, uygulamaların aktif rasyosu başta olmak üzere bankaların aktif kalitesi üzerinde ki dolar T L de buna ek e, bir e, etki oluşturabilir e, döviz pozisyonları itibariyle e, bankaların krediler üzerinde taşıdıkları e, risklerde e, bir yükseklik durumu söz konusu. Yani aktif rasyosu bankaları malum kredi vermeye zorladı. Şu an biraz gevşetilmiş olsa da halen e, bankaları kredi vermeye iten bir e, noktada olmaya devam ediyor. Ve tabii e, bu aşamada bankalar aktif pasif yönetiminden çok kredilere ağırlık veriyorsa e, mevcut e, ekonomik koşullar, pandemi belirsizliği koşulları, reel sektör koşulları eşliğinde önemli bir de kredi riski üzerlerinde taşıyorlar demektir. E, bu aşamada da e, geçen programda da konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam, aktif rasyosunun e, geçici bir süre için uygulanmaması, gevşetilmesi gibi bir opsiyon zaten kredilerde bir frene basılması gerekliliği ortaya çıkıyor. Yani büyümeyi biraz azaltmamız e, ve fiyat istikrarını ön plana çıkartmamız e, gerekiyor şu koşullar aşamasında. O zaman kredileri biraz yavaşlatacağız. O zaman bankaları da kredi vermeye iten e, düzenlemelerin biraz geri çekilmesi, gevşetilmesi, rahatlatılması ve bankaların da kendi risk değerlendirmelerini yaparak kredi dağıtımı içerisinde bulunmaları şu an daha doğru bir strateji olur gibi geliyor bana.
Çok sağ ol. Çok süper e, yorumladın valla. Şu yabancı gelmeden rahat yok özünde. <laughs> Gelecek.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle bir kaldıracak değil mi? Böyle bir piyasaya şöyle bir dokunsun yani böyle böyle sihirli parmak. Bakalım. Ya son bir sorum var. Çok kısa cevap alayım mı? Ee, şey öbür on ikideki yayına yetişeceğim mi Enver?
Tabii, tabii.
Ee, şimdi or, uzun vade, orta uzun dediğim ne biliyor musun? bir ile üç sene arası ya da de sana iki beş sene arası. Yani hep ucuz diyoruz ya borsa.
Evet.
Hangi sektör e, sence nasıl diyeyim diğerlerine nazaran prim yapma olasılığı yüksek? Hani senin kafanda ne var? Atıyorum enerji, atıyorum perakende, atıyorum sallıyorum şu an. Sen ne düşünüyorsun? Ama yine diyorum bak beş sene mesela.
Şu beş sene tabii. Yani şu an tabii taleple işleyen sektörlere biraz daha temkinli yaklaşmak gerekiyor. Ama pandemi koşullarını bu önümüzdeki bir sene içerisinde geride bırakacaksak eğer o birikimli talep etkisi önemli bir toparlanma yaratacaktır. Bir de tabii şu anki şartları değerlendirmek durumunda olacaksak eğer, yani her şeyin sabit kaldığını, faizle korelasyonu yüksek olan sektörleri biraz daha arka plana koyarak konjonktürel anlamda mesela enerji. Çünkü mevcut e, haberler, yani Karadeniz, Akdeniz haber akışı biraz enerji anlamında bizim hareketli olacağımızı gösteriyor.
Hmm, hmm,
E, ki özellikle yeni bulunan kaynağın e, Ekim'de potansiyeli daha net bir şekilde anlaşılacak e, yapılacak çalışmalarla ve iki bin yirmi üçte de o gazın üretiminin başlanacağı düşünecek olursa enerji sektörü bayağı bu noktada hareketli olur e, konjonktürel anlamda.
hmm.
E, tabii pandemi koşulları şu an biraz alternatif sektörleri yine böyle ilaç, sağlık hizmetleri, sigorta gibi ön plana çıkarmış olsa da eğer pandemiyi geride bırakacaksak geride kalan sektörler şu anda prim yapamayan daha fazla ön plana çıkacaktır. Özellikle taleple işleyen sektörler ama mesela talep koşullarında birçok şeye bağlı olduğunu gördük. Biz talebi destekliyorken e, kur artışı bizi ne yaptı?
Evet.
Daraltıcı politikalara yönlendirmek durumunda kaldı.
Hmm.
O yüzden talebi kısmak zorunda kaldık. Yani bizde konjüktür öyle beş yıl çok sabit kalmıyor doğal olarak.
Yani ben orta uz- ya uzun dedim, bayağı uzun.
Çok yıl içerisinde çok tabii.
Hani ne kadar yatırırsam da ev alırım gibi.
Ya burada kriter şu olmalı.
Artık araba. <laughs> Evet, son cümle.
Yani mali yapısı sürdürülebilir, mali yapısı sürdürülebilir olan, güvenli mali pozisyonu, özellikle döviz pozisyonu olan ve operasyonlarını yıldan yıla büyütme potansiyeline sahip Türkiye ekonomisini taşıyan şirketlerdir. Uzun vadeli yatırım perspektifi bunlarla oluşur diyorum ben.
Harika. Enver ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Yine çok keyifli bir yayındı.
Teşekkür ederim.
Ee, dinleyenlere de buradan teşekkür ederim.
Ben evet.
Tekrar teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
E, biz de kapatalım o halde. Böyle kısa kısa yapıyoruz tadı damağımızda kalsın diye. Ee, o zaman şen kalın, esen kalın, sağlıkla kalın diyorum.